Ukraynalı mülteciler neden kitleler halinde Almanya'yı terk ediyor? Her şey ilk bakışta göründüğü kadar açık değil. Birçokları için ideal görünen koşullar şimdi eleştiriliyor ve yadırganıyor. Peki bu göçün nedeni tam olarak ne? Ve Çek Cumhuriyeti Ukraynalıları desteklemek için hangi beklenmedik adımı attı? Bu ayrıntılar sizi şaşırtabilir, o yüzden bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bir ülkedeki yaşamdan duyulan memnuniyetsizlik başka bir ülkede nasıl yeni fırsatlar yaratır? Çek Cumhuriyeti'nde yetkililerin aldığı bir karar şimdiden binlerce kişi tarafından tartışılıyor. Bugün öğreneceksiniz, Ukraynalılar neden Almanya'yı terk ediyor? Hangi ülkeler onları daha çok cezbediyor? Ve Çek Cumhuriyeti'nin Ukrayna toplumunu nasıl desteklemeye hazır olduğunu. Bizi izlemeye devam edin, son video önemli ayrıntılara ışık tutacak. Görünüşe göre Almanya Avrupa'nın en müreffeh ülkelerinden biri, peki mülteciler neden mutlu değil? Son haftalarda Almanya'yı terk etmeye karar veren Ukraynalıların hikayeleri sosyal ağlarda yer almaya başladı. Bunun başlıca nedenleri entegrasyon zorluğu ve yaşam koşullarından duyulan memnuniyetsizlik. Birçoğu tıbbi bakımın kalitesinden, bürokratik engellerden ve uzun doktor kuyruklarından şikayetçi. Düşünün, dişiniz ağrıyor ve dişçiye en yakın randevu ancak 3 ay sonra. Ya da doğru uzmana ulaşamıyorsunuz çünkü evraklar süreç içinde kayboluyor. Tetikleyici olarak tıbbi sorun, şikayetlerin en yaygın nedenlerinden biri de tıbbi hizmetlere erişimde yaşanan zorluklardır. İnsanlar, daha ciddi durumlar bir yana, basit kontrollerin bile gerçek bir çileye dönüştüğünü söylüyor. Nitelikli tıbbi bakım almanın bir maceraya dönüştüğü bir ülkede nasıl bir hayat kurabilirsiniz? Dedi. Ancak Ukraynalıların Almanya'yı terk etmesine neden olan sadece tıp değil. Bazıları niteliklerine uygun bir iş bulamadıkları için ülkeyi terk ediyor. Diplomaların tanınmasını hızlandırma vaatlerine rağmen, süreç hala karmaşık ve uzun. Almanya'da hayal kırıklığına uğrayanlar nereye gidiyor? Cevap sizi şaşırtacak. Ukrayna, evet, giderek daha fazla insan ülkesine dönüyor. Bunu, tüm zorluklara rağmen orada bir yakınlık ve anlayış duygusu olmasıyla açıklıyorlar. Diğer AB ülkeleri, Çek Cumhuriyeti, Polonya ve hatta İtalya popüler destinasyonlar haline geliyor. Ukraynalılar orada daha sıcak bir tutum ve garip bir şekilde daha az bürokrasi bulmayı umuyor. Peki Çek Cumhuriyeti neden diğer ülkelerden ayrılıyor? Ama asıl şaşırtıcı olan şu, Çek Cumhuriyeti Ukrayna toplumuyla ilişki kurmanın benzersiz bir yolunu bulmuş. Ukraynalıların yerli halktan sayıca fazla olduğu Jala kasabasında yetkililer alışılmadık bir adım atmaya karar verdi. Ukraynalı polis asistanları pozisyonu getirmeyi planlıyorlar. Bu kişiler kolluk kuvvetlerinin Ukraynalı toplumla birlikte çalışmasına yardımcı olacak. Bu neden gerekli? Daha iyi iletişim için, Ukraynalı polis asistanları yetkililer ve göçmenler arasında bir bağlantı olacak.
Suçların azaltılması, program çatışmaları önlemeyi ve güven inşa etmeyi amaçlıyor. İş yaratma, Ukraynalılara iş bulma ve kendilerini toplumun bir parçası hissetme şansı veriyor. Diğer ülkelerin bu deneyimden bir şeyler öğrenebileceğini düşünüyor musunuz? Bu, göçmenler için yeni bir destek standardı haline gelebilir. Peki sonuçta elimizde ne var? Ukraynalılar Almanya'yı terk ediyor çünkü bekledikleri düzeyde destek ve konfor bulamıyorlar. Ancak tercihleri sadece evlerine dönmek değil, aynı zamanda yaşam koşullarının yeni fırsatlar sunduğu Çek Cumhuriyeti gibi başka ülkelere taşınmak. Peki diğer AB ülkeleri Çek Cumhuriyeti örneğini takip etmeye hazır mı? Bu hikayeler her göçmenin kabul göreceği, destekleneceği ve iyi bir yaşam kurabileceği bir yer aradığını gösteriyor. Almanya, Çek Cumhuriyeti, Ukrayna herkesin tercihi farklı. Peki sizce AB ülkeleri göçmenlerin durumunu iyileştirmek için hangi adımları atmalı? Görüşlerinizi yorumlara yazın ve en önemli haberleri takip etmek için kanala abone olun.